DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda edebiyat kategorisinde resimdeki yazı türüyle yazılmış Uruk Kralı'nın ölümsüzlük arayışını anlatan tarihte bilinen en eski yazılı destan hangisidir şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevap A seçeneğindeki Gılgamış destanı olacaktı. Manas Kırgızların, Yaratılış ve Göç Uygurların, Türeyişine Uygurların, Kırgız zaten isimden belli. Bugünün sorusunda ise şantiye kategorisinde eklemli bir kol üzerinde hareket eden kepçeli bir çark veya zincirle donatılmış resimdeki kazı makinasına ne ad verilir sorusu var. A. Traktör, B. Forklift, C. Ekskavatör, D. Grader, E. Toybone. Burada da Kulu'da, Konya Kulu'da Zafer Topbaş'la, daha doğrusu Zafer Topbaş abimizle yaşadığımız maceralar aklımıza geliyor. Şantiye günleri. Bu soruyu da onun hatırasına hazırlamış olduk. Kendisi zaten Şeker Dayı'dan ya da enişteden bu soruyu rahatlıkla bilecektir. Eski günleri yad ediyoruz. Übeydullah Dalar diyoruz. Sorumuzun cevabını 426 numaralı sorunun altındaki yorum kısmında cevap şıkkı olarak yazabilirsiniz. Kanalla ilgili önerilerinizi bizlere gönderin. DJ Erman Fen10men kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni bilgi yarışması sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.